Kahvemi aldım. Bugün vloglasam mı bilmiyorum. Neyse bakalım. Konuşma dersim var 2 saat. Daha sonrasında yüzme dersine gideceğim. Burada öğretmenim ama <laughs> yüzme dersinde öğrenciyim. Yani işte öğrendim. Biraz daha geliştirmeye çalışıyorum. Daha sonrasında bakalım neler bekliyor bizi. <laughs> Belki direkt eve geçerim. Belki de bilmiyorum. Evde de devam edebilirim. Ne isterseniz yorumlara yazın. Ama asla vaktinde yüklenmeyecek. Arkadaşlar sesim geliyor mu bilmiyorum ama mikrofon olarak ben kullanıyorum diye düşündüm. Şu anda diksiyon dersindeyim. Aradayız. Herkes çok sessiz, o yüzden sesli konuşamıyorum. Biraz fısıldamam gerek. Şöyle de bir out bu şekilde. Evet arkadaşlar, kursum bitti, eve geldim. Hava buz gibi, vallahi cidden dondum. Evet, bu kurs böyle diksiyon kursuna gidiyorum, ders alıyorum yani hani biraz konuşmamı daha güzelleştireyim, akıcı olsun diye. Sanırım ben biraz böyle ağzımın içinden konuşuyorum. Hani kelimeleri çok telaffuz etmişim gibi geliyor bana ama o kadar net bir şekilde telaffuz etmiyorum. Bunu fark ediyorum videolarda falan. Neyse bakalım. Hani hem öğretmenlik yaparken de işime yarayabilir. Şöyle biraz yakın da şey. Kelimeleri çok da doğru telaffuz etmediğimi hani fark ediyordum. O yüzden bu kursa gittim yani. Bir aylık bir kurs zaten. Haftada 2 saat, 2 gün 4'er saat. 4 saat olunca biraz yorucu geçiyor ya. Bilmiyorum. Bakalım ama göreceğiz yani bir ay bitince sonuç nasıl olacak. Siz de görürsünüz umarım. <laughs> Görüşürüz o zaman başka bir yerde. Evet arkadaşlar merhaba. Bu grup biz birlikte gel şuradan gidelim. <laughs> Birlikte.
Akşama doğru azan Yağmur, Kız Kulesi ve adalar. Kocaman bir kar tanesi beyazında, bir kar tanesi o kandilin ucuna, bir kar tanesi beyazında. Bu hayatta bizi böyle yakamızdan tutacaksa, ikimize karşı bu dünya bizi anlamayacaklar. Çok teşekkürler hepinize. Sağ olun. İyi ki geldiniz. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, merhaba. Konser bitti. Ertesi gün oldu. Bu şekilde kapatmamışım. Değişik bir konserdi. Sakin bir konser.
Biraz daha bu iki nokta arasında yükseldiğini düşünebiliriz.
Bir outfit check hızlıca. Bu şekilde sivit elbisem var. Çantam her zamanki gibi. Arkadaşlar, kursum bitti. Diksiyon kursum. Telefon çalıyor da bir dakika Büşra, döneceğim sana. Evet, bu şekilde bugün bayağı bir tekerleme söyledik. Sizinle de söyleyeceğim bu tekerlemeleri inşallah. Bu şekilde. <laughs> Kaç kere bu şekilde diyorum sayalım. Sınıfımız burası bu arada. Oo, çok güzel görünüyor ya. Havada yağmurlu. Tiyatroya gidiyoruz. Havanın haline bakın, harika. Polonya'ya döndüm resmen. <laughs>
You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the TNT, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's
Evet arkadaşlar, merhaba, bir ders gününden daha. Bugün yerli malı haftası yapıyoruz. O yüzden görmüşsündür koyduğum videolarda. Biraz midem kötü, o yüzden çok yemek yiyemiyorum. O yüzden biraz yorgunum. Affedin.
Bu şekilde görüşmek üzere.
Through my veins, but I said you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Fire. Fire.
Evet arkadaşlar, bitirdim günü de. Çok şükür sağ salim evime dönebiliyorum bu şekilde. Hava da buz gibi bu arada. Çekemiyorum bile, sorry.
With you it's paradise, but now you spin me in a web with all your lies. Want you to feel the way I feel inside. I'm reaching out for help, you got me in a riptide.
Hello. Bugün bayağı yoğun bir gündü ya. Sabah gözetmenlik yaptım sınav için, sonra da ilk defa yetişkin dersime girdim. Sürekli bağırmak zorunda olmadan konuşmak bayağı güzel bir şeymiş. Bu şekilde güncellemek istedim. Arkadaşlar hoş geldiniz. Böyle bir açılış veya kısım hiç çekmemiştim sanırım daha önce. Evet. İlk olacak benim için de. Gördüğünüz gibi bugün kutu açılımı yapıyorum. Sadece bir tane kutu arkadaşlar. Ve bu da asla sponsor falan filan değil. Kendim aldım. Reklam yoktur. Ürün yerleştirme <laughs> vardı. Ay, yok yok tabii ki öyle bir şeyler. Kendim aldım. Çanta aldım Manuka'dan. Niye kararıp duruyor ya? Heh, lütfen kayma. Bakalım açalım. Sizce ne renk bu arada? Tahmin edin hadi. Kombinimden yola çıkabilirsiniz. Tabii kahve. Hadi bakalım açalım şöyle. Şöyle. Tekrar şaşırmış mıyım? <laughs> Hadi ben tabii ki açtım gelin. Evet şu şekilde. Böyle Tokyo'da çekildiği için yeni reklam fotoları. Bu şekilde Tokyo özel stickerlar yapmışlar. Güzel. Kullanılır mı? Düşünürüz. Evet, açıyoruz ve şöyle bizi bir kese karşılıyor. Oldukça da büyük. Şöyle açalım. Wow. Biraz kahvesinin rengi koyu ve cidden çanta bayağı büyük. Ve şurada bir ezikliği var. Neden mesela? Bayağı da para verdim yani arkadaşlar. <laughs> Normalde hani yani bu kadar verilir mi bu çantaya bilmiyorum. Kalitesi daha iyi olabilirdi bence. İçini açalım. Şöyle bir gözü var. İçi güzel bu arada. İçinin ne denir? Kalıbı, kesesi bilmiyorum. Neyse şöyle bir tane fermuar var, gözü var. Sonra şurada da bir tane Böyle bir kapatma yeri var. Bilmiyorum çok gerekli mi? Böyle dursun diye herhalde, daha çabuk kolay olsun diye. Sonra bir de şöyle yandan asma yeri var. <sighs> Bayağı büyük oldu. Yani montum da güzel olabilir ama bir tık daha böyle olabilir. Ya da şunu çıkartabilirim. Umarım sesim güzel geliyordur. Biraz daha bağırayım mı? Evet, şu şekilde şöyle daha minnoş bir kız olmak istersem. Tam minnoş da olamıyorum. Biraz büyük kalıyor. Neyse, kendi bedenim kadar neredeyse. Bu şekilde. Kutu açılımı bu kadardı. Ha, ama bir şey daha var. Bunda şey aldım. Trendyol'dan da şu kemeri aldım. Daha üzerime biraz bol oluyor. Daraltayım. Bu şekilde bunu aldım ve 3 rengi daha var. Göstereyim. Şu şekilde 3 rengi daha var. Şöyle. Renkleri çok tatlı yani biraz uyumsuz gibi göründü ama bakın. Şöyle hepsi bu eteğimle çok güzel. Ben çıkarayım bunu. Şöyle tutayım size. Bakın bu eteğimle çok güzel görünüyor. Krem. Bununla da güzel oldu. Kahveyi hiç denememiştim. Nerede kahve? Şöyle bu da. Ha, bu şalım da bayağı uyudu bu arada. Evet. Şöyle durmuyor şu açım güzel. Bu arada bu çantanın ne denir askısı. Bunu şöyle kemer gibi yapabilirim ha bu arada. Cidden. Bakın şuna. Takım oldu. Cute. It's cute. Did you like it? Bugün bu kadardı. Cidden büyük bir çantaymış. Neyse, hep küçük kullanıyordum. Yani verdiğim para kadar eder mi tartışılır. Ama yani iade değişim vesaire pek uğraşmak istemediğim için ve hani kullanırım bence. O yüzden iade etmeyeceğim galiba. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkürler. Bir daha yapar mıyız bilmiyorum ne zaman olarak. <laughs> Kutu açılımı. See you. Böyle görünümü şu şekilde. Yani şuradaki potluk hala duruyor ama büyüklüğü de bayağı büyük cidden gördüğünüz gibi. See you tekrardan.
Ağlama, ağlama. Aysalet.
Efendim?
Ayağınızın altına bir tane.
Okay, say it please. What is the name?
Öğretmenim, pasta öğretmenim.
Okay, price. The price.
This. Tamam.
Pickle.
Popcorn yer zamanı.
Evet arkadaşlar, dersten çıktım akşam. Eve dönüyorum. Bu şekildeydi. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz uzun bir vlog mu oldu? Tam neleri koyacağımı bilmiyorum ama bu şekilde. Hava gördüğünüz gibi sisli, fena halde. Ama böyle güzel, değişik. Estetik de bir görüntü olmamış değil ya. <laughs> Bir tık korkutucu ama güzel. Eve gidecek olunca güzel. <laughs>